2023 yılına girmeden bazı astrologlar kayaların olduğunu geldiğini söylediler. Açıkçası bizim gibi insanlar bunlar müjdeydi. Çünkü insanlar, yani bizim gibi insanlar hani bir Mehdi beklentisi olduğu için acaba bu kayaların oğlu kim ve nasıl belirecek diyorduk. Maalesef 2023 yılında o meşhur Barış Manço'nun o sözleri, kayaların oğlu sözleri maalesef deprem ile sonuçlandı. Çünkü kayaların oğlu deprem ile belirdi. O büyük Maraş depremi, dünya tarihine geçen Maraş depremi ile. 2025 yılına girmeden önce de yine yeni astrologlar hatta bazıları eski olmak üzere yine yeni bir liderin 2025 yılında geleceğini söylediler. Yeni bir lider 2025 yılında belirecek ve artık düzen o yeni lidere göre şekillenecek. Verdikleri tarih çok yakın. Şubat diyenler oldu, Mart diyenler oldu. Yani yaz aylarını gösterenler oldu. Ekim, Kasım diyenler oldu. Maalesef bu da gerçekleşmedi. Bazı astrologlar da şunu diyordu. 2025'in Ekim ve Kasım ayı bu beklenen lider kendisini yavaş yavaş göstermeye başlayacak. Ya da kendisiyle ilgili adımlar atmaya başlayacak. Bu açıkçası ümit verici bir durumdu. Çünkü o astrologları dinleyenler için. Ve biz açık açık bu adımları göremedik. Astrologlar şöyle bir not da ortaya döküyordu. Diyorlardı ki bu beklenen kişinin, yeni liderin adımlarını herkes fark etmeyecek. Şimdi astrologlara direkt yalanlamak, direkt eleştirmek doğru olmaz. Çünkü kendinin öğrendiği bazı ilimler var, bilgiler var. Bu bilgilere göre konuşuyor. Hem bazıları bazı insanlara göre yorumlar yapıyor ama aslında bu iyi bir gelişmeydi. Çünkü neden? Astrologlar diyordu ki 2025 Ekim ve Kasım yeni liderin adım attığı zamanlar ve 2026'nın işte şu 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 vakitleri yeni liderin güçleneceği zamanlar. Yani 2026 yeni liderin güçleneceği zamanlar. Çünkü 2026 astrolojik ya da numerolojik olarak da bir sayısını temsil ettiği için bir yeni başlangıç demek. Açıkçası ben şahsen 2026'da ülkemizin siyasetini daha çok ilgiyle takip ediyor olacağım. Çünkü acaba beklenen lider bu siyasetçilerden biri olabilir mi diyeceğim. Yeni parlayan siyasetçilere daha dikkatli gözlemleyeceğim. Nedir, neyin nesidir?
Vaat ettiği şey nedir? Yani var olan düzen üzerine mi konuşuyor yoksa adaletli bir düzen üzerine mi konuşuyor? Hem kendi hem dünya için. Bu anlamda bizler için bir ipucu olabilir. Astrologların çünkü ya bazı önemli astrologların 2025 Ekim ve Kasım beklenen yeni liderin başlangıcı demeleri ve 2026'nın da o beklenen yeni liderin güçleneceği sene olması, bakalım. Belki de 2026 umarım bizlere düşündüğümüz şekilde ipuçları verir. Ben şahsen ülkemizin, gerekirse ülkemizin ya siyasetin daha hikmetli, daha tefekkürlü düşünmeye çalışacağım. Ve parlayan bu yeni liderler arasında beklenen kişiyi umarım tanıma fırsatımız olur. Bu anlamda umarım inşallah astrologların tahmini tekrardan bizleri hayal kırıklığına uğratmaz. Ve beklenen yeni lider umarım beklenen Mehdi olur.